Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Günün ikinci yayınıyla karşınızdayım. Çünkü bu yargı krizi büyüyor. Yargı krizi nedir? Yeni izlemeye başlayanlar için hatırlatalım. Dün biliyorsunuz Yargıtay'ın 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay, milletvekili seçilen Can Atalay'ın tahliye edilmesi ve mecliste görevine başlaması yolunda karar veren 9 Anayasa Mahkemesi üyesi hakkında yetkiyi aştıkları gerekçesiyle suç duyurusunda bulunmaya karar verdiğini açıkladı. Ve sadece o değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığını da neden bizim aldığımız kararı bir an önce uygulamaya koymadın da Anayasa Mahkemesi kararını bekliyorsun diye bir de eleştirdi. Bu tabii ciddi bir krizi başlattı. Akşam saatlerinde Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çiçeği burnunda genel başkanı, hemen parti grubunu topladı. Cumhuriyet Halk Partisi grubuna kapalı olağanüstü toplantı yaptılar ve sonunda direniş kararı aldılar. Yani bu hukuksuzluğa direneceğiz. Hatta halkı da meclisi de bu hukuksuzluğa karşı direnmeye çağırdılar. Sabah saatlerinde biraz iş yatışır gibi oldu. Çünkü Özgür Özel yine sosyal medya hesabından, eski adı Twitter, şimdi X adı, oradan bir duyuru yaptı. Dedi ki Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'la bir görüşme yaptık ve danışma kurulunu talebimiz üzerine toplamaya karar verdi. Bekliyoruz. Hakikaten saat 17'de de danışma kurulunun toplanacağı duyuruldu. Fakat saatler 17'ye gelirken Özgür Özel bir açıklama daha yaptı. Dedi ki bu toplantı iptal edildi. O yüzden dedi biz Cumhuriyet Halk Partisi grubunda akşam, yani bir gece önce aldığımız kararı uygulamaya koyuyoruz. Ne o karar? Mecliste oturma eylemi başlatıyoruz dedi. Meclisi terk etmeme, Meclis Genel Kurulu'nu terk etmeme eylemi başlatıyoruz dedi. Bir yandan da bütün sivil topluma, halka bu işin nasıl bir hukuksuzluk olduğunu, nasıl işte anayasa darbesi girişimi olduğunu, efendime söyleyeyim yargı krizi olduğunu anlatacağız. Şimdi bu işin bir boyutu. Özgür Özel'le bir telefon görüşmesi yaptım. Şimdi size özel haberin özel boyutlarını vereceğim. Özgür Özel'e dedim ki peki siz nasıl öğrendiniz bunu? Yani bir danışma kurulu kararına nasıl ikna ettiniz Kurtulmuş'u? Kendisi dedi ki ya sabah tutumu farklıydı dedi. Yaşananlardan kendisinin de hoşnut olmadığını bana söyledi dedi. İşte bir Filistin heyeti gelecek, öğleden sonra 4'te 5'te yapsak olur mu dedi. Ben de olur dedim dedi. Peki iptali nasıl öğrendiniz diye sordum. İşte 17'de bir programı olmadığı sonradan bize duyuruldu dedi. Ben de dedi Ali Mahir Başarır, Grup Başkan Vekili, ondan dedi Durumunu öğrenmesini rica ettim bu durumu dedi. O da Numan Bey'le, yani Numan Kurtulmuş'la görüşmüş. Özgür Özel'in bana ifade ettiğine göre görüşmüş. Demiş ki Numan Bey, Mahir Başarı'nın aktardığına göre Özgür Bey kusura bakmasın, bu defa mazur görsün demiş. Şimdi bunun üzerine de eylem kararı aldılar. Peki bir gerekçe için bir iptal gerekçesi söylenmiş mi? İptal için bir gerekçe, özür dilerim. Hayır, söylenmemiş. Peki Özgür Özel'e şeyi sordum. Siz neye bağlıyorsunuz bu kararı? Yani bir dış müdahale olabilir diye düşündük dedi. Ne dış müdahale ne demek dedim. Aynen şunları söyledi. Numan Bey'e yakıştıramam ama akla yürütmenin yasamaya bir telkini geliyor. Yürütmenin yasamaya bir telkini. Yürütme deyince bütün yürütme gücü kimde? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'da. Ben de onu sordum. Yürütme derken Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı mı kastediyorsunuz dedim. Özgür Özel'in yanıtı da Numan Bey'e telkinde bulunabilecek başka bir makam olduğunu düşünmüyorum dedi. Ki haklı da, yani meclis başkanı aslında hani yasama, yürütme, yargı filan, yani o sıralaması ayrı da, yani meclis başkanına kim bunu söyleyebilir? Yani Cumhurbaşkanı telkin eğer ettiyse ya da onun üzerinden birisi. Cumhurbaşkanı şu anda ekonomik işbirliği toplantısı için yurt dışında. Yurt dışında. Peki ne yapacaksınız şimdi? Sordum. Dedi ki meclis açık. Oturum bitince mecliste, genel kurulda oturum bitince biz kalacağız, terk etmeyeceğiz dedi. Artık dedi grubumuz sürekli mecliste bulunacak. Okuyorum şuradan. Milletvekillerimiz meclis kapansa da meclisi terk etmeyecekler. Cumhuriyet Halk Partisi meclisin açık olduğu her saat adalet meselesini gündeme getirip mücadelesini iç tüzük sınırları içerisinde verecek. Ancak meclis kapandığında bir grubu oluşturacak sayı olan en az 20 milletvekiliyle adalet oturumunu, mecliste adalet nöbetini de sürdürecek. Şimdi iş yatışmıyor gibi. İş yatışmıyor gibi. İş devam ediyor. Çünkü dün eylemlik yoktu. Danışma Kurulu kararında görüşelim vardı. Danışma Kurulu kararı verilmiş ama uygulanmamış, iptal edilmiş. İşte bir şeye akıl yürütme derken de bir telkin, akla bir telkin geldiği Cumhurbaşkanından diye benim sorum üzerine geliyor. Özgür Özel'in konuşmalarından. Peki bu arada ne oldu? Yani başka cihette ne oldu? Mesela Abdullah Gül önceki Adalet Kalkınma Partisi'nin önceki Cumhurbaşkanı Murat Sabuncu'ya T24'te şöyle diyor. Anayasa Mahkemesi'nin özgürlükçü kararlar alan üyelerini Yargıtay'ın hedef yapması çok yanlış olmuştur.
Bu önemli bir şey çünkü Adalet Kalkınma Partisi cenahından da farklı sesler geliyor. Mesela Adalet Bakanı Yılmaz Tunç şey demişti, yani bu Özgür Özel'in yaptığı çok sorumsuzluk, yanlış demişti. Ama Hayati Yazıcı, o da Adalet Kalkınma Partisi'nin ağır toplarından, o daha şey konuştu, yani bu yargıdaki bu sorunlar iyi değil filan gibi konuştu. Gelecek ve Saadet Partileri şöyle bir açıklama yaptı. Daha önce Ahmet Davutoğlu suç duyurusunda bulunacaklarını söylemişti. Yargıtay 3. Ceza Dairesi üyeleri hakkında. Diyorlar ki bu defa birlikte birileri devlete sızarak otoriter yönetimi kalıcı kılmaya çalışıyor. Sonra İYİ Parti, o da katıldı darbe girişimi diyenler kervanına. Kürşat Zorlu parti sözcüsü, o da suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi. Türk Tabipler Birliği Erinç Sağkan. Erinç Sağkan demişti ki bu Yargıtay'ın bu suç duyurusu doğrudan Anayasa Mahkemesi'ni fiilen ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Şeyi bu. Yani amacı bu, hedefi bu demişti. Şimdi onlar da olağanüstü bir toplantı yaptılar. Diyor ki Erinç Sağkan, biz şeyi Yargıtay'a, Yargıtay Başkanı'na, Cumhuriyet Yargıtay Başsavcısına, Hakimler Savcılar Kurulu'na gittik ve sadece Yargıtay'ın 3. Ceza Dairesi, bu Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayan, tam tersine suç duyurusunda bulunan, sadece bunun üyelerine değil, aynı zamanda Can Atalay konusunda kararı alan 13. Ağır Ceza, İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi üyelerine de işten el çektirilme, görevden el çektirilme kararı alınmasını istedik diyor. Bu şey tabii enteresan bir durum ortaya çıkarıyor. İstanbul Barosu da ayrıca bu 3. Ağır Ceza üyeleri hakkında Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamadıkları için suç duyurusunda bulunma kararı almış. Suç duyuruları uçuşuyor Ankara'da. Ankara'da suç duyuruları uçuşuyor. Tabii bu arada Yargıtay kararının %100 olarak arkasında duran şimdiye kadar bir kişi gördük. O da Cumhurbaşkanı'nın hukuk başdanışmanı Mehmet Uçum. Mehmet Uçum hatta dedi ki bu işte suç duyurusu bir birikimin açığa çıkmasıdır. Ne birikimi? İşte milli yargıya karşı böyle bir kavram çıkardı. Milli yargıya yönelik saldırıların birikimi, enerji birikiminden bahsediyor. Ondan sonra bunun dedi açığa çıkmasıdır. Bu dedi bir turnusol kağıdıdır. Yani biz bakalım Yargıtay kararı üzerinden kim milli yargıdan yana kim değil bunu göreceğiz dedi. Yani mesela Anayasa Mahkemesi kararı ya da Anayasa Mahkemesi bu durumda gayrimilli mi sayılıyor? Yani bütün bu soru işaretlerini de beraber getirdi. Hatta Mehmet Uçum Diyor ki bu diyor işte son zamanlarda diyor milli yargıya karşı batıcı ve neoliberal yargı öne çıkıyor diyor. Biz bununla mücadeleye kararlıyız diyor. Yani batıcı ve neoliberal yargıyla Anayasa Mahkemesi mi kastediliyor? Ne kastediliyor? Herhalde Sayın Uçum açıklayacaktır bir noktada. Bir noktada fakat bu arada bir başka Cumhurbaşkanı'nın kendisini Cumhurbaşkanı'nın kamu hukuku danışmanı olarak tanıtan bir Ayhan Oğan var. Şimdi o ne demişti bu tartışmalarda? Hemen dün akşam bir sosyal medya hesabından bir yayın yaptı. Dedi ki yargı hiyerarşisinde Yargıtay en üsttedir. Anayasa Mahkemesi'nin üstündedir. Zaten Anayasa Mahkemesi'nin şekli yani herhangi bir yasanın anayasaya şekli uyumu dışında bir yetkisi de yoktur dedi. Bayağı bir otorite olarak konuştu. Fakat bugün sosyal medyada acayip tartışmalar yürüdü ve sonunda Ayhan Oğan'ın herhangi bir hukuk eğitimi almadığı ortaya çıktı. Hatta sosyal medyada kendi paylaşımı var. Açık öğretimden sosyoloji diploması var. Açık öğretimden sosyoloji diploması var. Kendini Cumhurbaşkanı'nın kamu hukukçusu olarak tanıtıyor. Kamu hukuku danışmanı olarak tanıtıyor. Yani artık insan diyecek bir şey bulamıyor. Yani bu arada lütfen yanlış anlamayın. Yani açık öğretimden sosyoloji bitirmiş vatandaşları, kişileri, izleyicileri hani küçümsemek gibi ya da herhangi böyle bir amaçla söylenmiş değil. Sadece kendisini farklı tanıtması, yani herhangi bir hukuk eğitimi almamış bir kişinin kendisini Cumhurbaşkanı'nın hem de kamu hukukçusu olarak tanıtması orada sorun çıkıyor işte. Sorun orada çıkıyor. Arkadaşlar bu işin burada biteceği yok. Yani devam ediyor. Bu yargı krizi devam ediyor. Bakalım yarın ne şekil alacak? Bakalım Cumhurbaşkanı konuştuğunda onun şeyi nedir öğreneceğiz. Yani Cumhurbaşkanı'nın hukuk başdanışmanının herhalde Cumhurbaşkanı'na sormadan, görüşünü almadan bu kadar kesin konuşması, ne bileyim Anayasa Mahkemesi'ni gayrimilli, hani neredeyse gayrimilli mi ilan ediyor sorularını akla getirecek şekilde konuşmasına ben pek ihtimal vermiyorum Cumhurbaşkanı'ndan habersiz olduğunu, ama göreceğiz. Ama göreceğiz. Keza Sayın Meclis Başkanı da, Sayın Kurtulmuş da konuşursa oradaki manzarayı da anlayacağız. Yani size söyleyeceğim, Ankara'da belirsizlik bu devam ediyor yargı krizi ile birlikte. Bir konuyu size söyleyeceğim. Gündüzki yayında Bazı izleyiciler fondan bir ses duyuyorlar. Böyle bir tırmalama gibi. Hatta bazı bir izleyicimiz çitileme sesi falan demiş. Efendim bir kedimiz var. Tip Bey. Ondan sonra kapalı kapı gördü mü dayanamıyor. İlla o kapıyı açacak, içeri girecek. Yani içeri girsin de girince de hani çok cana yakın bir kedi. Hani <laughs> yayını doğru düzgün yapabilir miyim, yapamaz mıyım ondan emin değilim. Ama o duyduğunuz ses bizim sevimli kedinin kapıyı açtırmak için kapıyı tırmalama sesiydi. Kusura bakmayın, kötü bir ses değildi ama açıklama ihtiyacı duydum. O hani editörle kedi şey yapıyoruz, keditör, o benim keditörüm. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.